Bir şey göstereceğim size dostlar. Bana değişik geldi, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar.
Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş. Hoş geldin.
Kuklalara bir geleyim dostlar. Normalde Andream'ın en iyi itemi O P stafflardır arkadaşlar. Bu stafflar Andream'ın en iyi staffıdır. Hem H P veriyor hem dagger defans verdiği için. Half Mage'ye uygun. Yani biz Half Mage'yiz dostlar. Çok fazla int istemediği için. Öyle bir şey fark ettim ben. Mesela şimdi bu staffla bir düz vurayım. Bakın dostlar. yüz altmış, yüz yetmiş, yüz elli yedi. Şimdi bir de Wood dokuzu giyeyim. Dostlar gördüğünüz gibi yüz seksen, iki yüz on, yüz seksen altı, yüz doksan iki. Bunun atak power altmış yedi. Atak power staff'ın vuruşunu da yükseltiyor bu arada dostlar. Bunun da yüz on iki. Lighting damage altmış mesela. Bunun seksen dört. Şimdi onunla alakalı diyen arkadaşlar olacak. Onu da göstereceğim size. Bakın dostlar, vuruyorum. yüz altmış beş, yüz yetmiş üç. Yüzükleri çıkartıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar kırk iki lighting damage veriyor. Hasara bakın. yüz yetmiş, yüz altmış iki. Bir tane yüz kırk altı vurdu. yüz elli iki, yüz altmış beş. Tekrar takıyorum. yüz elli dokuz, yüz altmış iki, yüz altmış dokuz, yüz altmış sekiz, yüz altmış altı, yüz elli yedi. Vurduğumuz hasarları görüyorsunuz dostlar. Yani lighting damage yüzünden bu staff fazla vuruyor demeyin. Onunla bir alakası yok. Şuna bakar mısın yani? yüz elli dokuz, yüz elli yedi yüzükleri çıkartıyorsun, yine aynı. Bu staff'la vurduğumuz zaman yüz seksen altı, iki yüzü görüyor yani. iki yüzden yukarı da çıkıyor arkadaşlar. Bakın iki yüz iki, yüz seksen dokuz, iki yüz yedi. Şunla bu staff bir olamaz yani. Staff vuruşlarına bir bakalım dostlar. bin beş yüz, bin dört yüz yetmiş altı, bin dört yüz kırk iki, bin dört yüz doksan, bin dört yüz doksan dört. Bu staff'la bu şekilde vuruyor. O P'si takalım, bir de bununla deneyelim. bin beş yüz doksan üç, bin dört yüz seksen, bin beş yüz altmış iki. Tekrar Wood'da bir vuralım. bin dört yüz otuz, bin dört yüz elli beş, bin dört yüz doksan beş, bin dört yüz altmış. Yani ortalama yetmiş beş ile yüz hasar arası bir fark ediyor bu staff'la. Ama R vuruşları çok kötü arkadaşlar. Bakın bu staff'la neredeyse sürekli iki yüzden fazla damage çıkartıyor. Ortalaması iki yüz yani, bu şekilde söyleyeyim size. Bunu giydiğim zaman abi yüz altmış dokuz falan vuruyor staff. yüz altmış, yüz elli yedi. Atak power düşük. Hem bunun atak power'ı yüz on iki daha fazla. Hani boş bir staff da değil. Bir de on sekiz deneyeyim bakayım. bin altı yüz yirmi beş, bin altı yüz seksen. Staff'ı değiştirelim. Bununla deneyelim. bin yedi yüz otuz, bin altı yüz doksan, bin yedi yüz elli. Tekrar bu staff'ı takalım. bin altı yüz altmış, bin altı yüz elli, bin altı yüz altmış yedi. Yani neredeyse seksen doksan damage daha fazla vuruyor. Şöyle bir durum da var. Bu kırk altı int istiyor. Bu staff'ta yüz dokuz int istiyor. Yani biz bu staff'ı takmayıp Wood'u taksak, int'ten gelen stat'ı yine full Magic Power'a dönsek Wood yine daha çok vuracak gibi geliyor bana. Şöyle göstereyim mesela. Şunları bir çıkartalım. Hepsini çıkardım. Şimdi staff vuralım. bin dört yüz kırk, bin üç yüz elli, bin dört yüz yirmi. Şimdi tekrar giyelim bunları. bin beş yüz seksen, bin beş yüz yirmi, bin beş yüz yirmi altı. Magic Power'la çıkardığımız zaman bin üç yüz elliye kadar düşmüş. Yani Magic Power'ın ne kadar etki ettiğini görüyorsunuz. Bu staff şu staff'tan on kat daha iyi yani. Bunda artı beş almıştım. Artı altıya attım. Bunda yediye atacağız bakalım bir ara. Dostlar Andrea'ya oynuyorum. Artık farmla o kadar öyle uğraşmıyorum dostlar. Üzerimde işte on iki G B'ye yakın para var. Takı deneyeceğiz. Thunder'ları yavaş yavaş artılamaya başlayacağız. Andream'da oynamaya devam ediyorum. Zaten mage ekip olmuyor çok fazla. O yüzden L R oynuyorum. Bu arada dostlar L R kitlemesini denedim ben arenada. L R kitliyor ama çok fazla değil dostlar, onu söyleyeyim. Denk gelmesi lazım. Bazen üst üste iki kere de kitlediği oluyor. Kitlemiyor değil yani. Şu anlık hedeflerim öncelikle Thunder'ları artılamak. En azından ikisini normal takıya çevirdikten sonra yavaş yavaş artılarız arkadaşlar. Daha sonra Star'ları, en son artık Elemental yani Essence Pendant'a geçeceğiz. Bu şekilde hedefim var. Bakalım nasıl yapacağız. Bu arada birikmiş S C'ler de var. Bunlar da yaklaşık bir dört dört buçuk G B falan ediyor. Size de nerede farm yaptığımı da göstereyim dostlar. Maksat telefon boş durmasın. Hem de bu çara bir getiri olur. Bu hesabı güzel yapmayı düşünüyorum. Bir geçelim hesapların yanına, göstereyim orayı da. Dostlar hesaplarım burada. Trient'te. Bunlar işte premium parasına çalışıyor burada. E tabi premium haricinde bu hesaba da para kazanıyor. Yani dostlar hiç buradan para kalmıyor değil. yüz elli iki adet Armor S C düşmüş. Ve diğerleri adetleri bu şekilde beş tane M S var. Diğer hesaba da bakayım. Bunda da yüz elli dört tane var. beş tane M S bunda da var. Diğer S C'lerde bu şekilde. Üzerindeki nakitleri de bir bakayım dostlar. Üzerlerinde de otuz M para var arkadaşlar. İkisinde de altmış M toplamda. Yaklaşık kırk sekiz saati falan geçti. Bunlar burada iki slot dönüyor. Normalde buraya getirdiğim zaman şurada çıkan slota da vuruyor arkadaşlar hesaplar. Ama burada arkadaş olduğu için şu an tanımıyorum kendisini. O yüzden buraya çekmedim hesapları. Burası boş olduğu zaman buraya getiriyorum hesapları. Bu mesela altmış beş seviye.
Bu hesapta altmış iki seviye. Bu hesaba seviye kasmıyorum. Bunu yetmişe kadar kasacağım. Bu hesaba level kasmamamın sebebi de partinin ortalama drop level oranı düşük kalması için kasmıyorum arkadaşlar. Bunu dediğim gibi yetmişe kasacağım. Bunun da meteoru açacağız. Mage'in farm atacak yeri çok kısıtlı. Tabi dostlar altı tane mage koyarsın, istediğin slota götürürsün ama iki tane mage ile çok da bir şey yapamazsın. Şu an bu Glacier'de zaten bunu da F R'ye çevireceğim. Takıları falan var. Şurada duruyor dostlar. Onu da ayarlayacağım. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Presleri bozdum dediğim gibi. Hesaplar bu şekilde dönüyor. Da F R yapacağım. Dediğim gibi takıları hazır zaten. Staff'ı da hazır. Bunu da F R'ye çevirdikten sonra onu da F R yapacağım. Burada bunlar çalışacak, takılacak. Daha sonra başka slotlarda denerim tabii ki. Undream'da match çok fazla olmuyor. Ekip bulmak lazım. Solo için L R match daha uygun. Match ekip çok bulunmuyor. T P match istiyorlar. Ben de onu oynamayı sevmiyorum. Hadi şimdi Avalon'a geçelim. Takıları denemeye. Barları da alalım. İki tane takı deneyeceğiz arkadaşlar. Şu malzeme de store'da satılıyor dostlar. yüzde yirmi şansımızı yükseltiyor takı denerken. Şöyle iki tane alalım. Umarım bir tanesi başarılı olur. Çünkü gerçekten masraflı bu takı işleri dostlar. üç tane takıyı koyuyoruz. Gold bar'ı koyuyoruz. yüzde otuz ihtimal veriyor dostlar normale çevirmek için. Bunu koyduğumuz zaman yüzde elli oluyor. Basıyoruz. Çok güzel bir tane başarılı oldu arkadaşlar. Bu şekilde artı sıfır veriyor bize. üç tane bunu yaptığımız zaman üçünü verip artı bir olarak alabiliyoruz. Şimdi bir tane daha deneyelim. Üst üste geçeceğini sanmıyorum dostlar. Şöyle bire geçeyim. Bu sefer burada deneyeyim. bir, iki, üç tane takımızı koyuyoruz. Gold bar koyuyoruz. Bir tane şans ve basıyoruz. Yandı. Bir tane elde edebildik. Umarım iki tane daha bastığımız zaman bunu da artı bire basarız dostlar. Old takıları bu şekilde normale çevirebiliyoruz. üç tane daha topladım takı. Bir tane daha denemek istiyorum. Gold bar aldık. Geçelim, deneyelim dostlar bunu da. Bunu da bir deneyelim bakalım. Umarım geçer. Bu da geçerse güzel olur. Sadece bir tane kalacak artılamak için. Maalesef yandı dostlar. Staff'ımızı basacağız artı yediye. Bunu kendim bastım artı altıya. Artı yediye de deneyeceğiz. Umarım bu geçer. Bu geçerse çok iyi olur. Takılara harcadığımız masrafı staff'tan kurtarmış olacağız arkadaşlar. Şu an seksen k N P'miz var. Rank'a girdim iki kere dostlar. Bir tane dört seviye Sunlight Gem ve yeşil kutu attı. Video kaydını almadan ben bir tane daha denedim. Şöyle bir tane daha geçti. Toplamda dört tane denemeden iki tanesi başarılı oldu arkadaşlar. Şu an iki tane daha takı deneyeceğim. Şuraya geçeyim. Şurada denemek istiyorum. İki taneden bir tanesi geçtiği zaman bir tane artı bir takı elde etmiş olacağız. dört denemede iki tane geçti. Ortalama güzel arkadaşlar. Hani bazen dörtte bir tane falan oluyor. Bunu da koyalım.
Bastım, başarısız oldu. Dostlar içimde kötü bir his var. Sanki bu da başarısız olacak gibi geliyor ama kader diyelim. Güzel, bu geçti. Şu an bir tane artı bir takı elde ettik arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi üçünü birleştirdiğimiz zaman bir tane artı bir oluyor bunlar. Şu takılar mesela para etmiyordu. yirmi sekiz M'ye kadar yükselmiş fiyatları. Paramız azaldı. Biraz farm yapalım. Daha sonra bu staff'ı deneriz arkadaşlar. Şunu da bir sekize atarım dostlar ben. sekiz setimizi tamamlamış oluruz. Şu takıları bir artı bir yapalım. En azından güzel olacak. Şu an durumlar bu şekilde ilerlemeye devam ediyorum. Bu video buraya kadar. Umarım buraya kadar izleyip keyif almışsınızdır. Varsa önerileriniz yorumlarda belirtin. Hepinize teşekkürler. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.